Gelelim Taha Hüseyin Karagöz polemiğine. O da bir polemik malumunuz. Dünden beri ortalık yıkılıyor. Vay efendim, CHP Genel Merkezi'nde Özgür Özel Taha Hüseyin Karagöz'ü niye kabul etti? Taha Hüseyin Karagöz niye gitti? Vay öyle mi gitti? Böyle mi gitti? Vesaire vesaire. Bugün anlıyoruz ki Taha Hüseyin Karagöz bir düğün davetiyesi bırakmak için gitmiş. Ankara'da sadece Özgür Özel'i şey yapmamış, ziyaret etmemiş, aynı zamanda birçok siyasetçiyi ziyaret etmiş anladığım kadarıyla. Mecliste de birçok siyasetçiyi ziyaret etmiş. Yani tabii ki de Taha'nın şu tweetine benim katılacağımı herhalde düşünemezsiniz. Taha'yla gece ve gündüz kadar farklı düşünüyoruz. Ben böyle insanlar bana ne dedi, işte efendim hangi linç etti, hangi hakaret etti diye bir secere tutmuyorum açık söylemek gerekirse. Bir çetere tutmuyorum. Çünkü o kadar çok yaptılar ki hangi birini hatırlayayım ben. Unutmayı seçiyorum kendi kişisel tarihimde. Eminim yani Taha'nın da vardır benimle ilgili tweetleri. Mutlaka vardır yani. Çünkü herkes Çin treni yüzünden, işte efendim yaptığım haberler yüzünden içimden geçerken, Misvak bana hakaret ederken, Yeni Şafak her gün hakkımda yalan haber yazarken, Taha da o medyanın bir parçası olarak eminim yazmıştır. Yani kimini kendi isteğiyle yazmıştır, kimi öyle yazılması gerekiyor, o rüzgar öyle gerektiriyordu o zamanlar diye yazmıştır. Böyle bir yani eminim yazmıştır. Hiç şüphem yok yani. Engellediklerimden biri değilmiş, ona baktım sadece. Yani gördüğüm zaman da merhaba nasılsın selam verdiğim bir insan. İnanın hatırlamıyorum, bilmiyorum yani. Ama şunu söylemek istiyorum sadece. Bu arkadaşlarımızla ilgili kararı, kanaati kamuoyu veriyor, toplum veriyor zaten. Siyasetçinin ayrıca bir şey yapmasına gerek yok. Bakın bugün o kadar çok tweet atıldı ki dünden itibaren. Yılmaz Özdil böyle bir paylaşım yaptı, Cumhuriyet AK Partisi diye. Ünsal Ünlü çok sinirlenmiş. Şu fotoğrafı vermek en basit ifadeyle ayıptır. Sadece işini yapmaya çalışan, gazetecilikten başka bir şeyle uğraşmayan ve onurunu korumaya çalıştığı için sosyal medyada defalarca linç ettirilen bizlere ayıptır. Kalanını da yarın sabah konuşacağız demiş Ünsal Ünlü. Bugünkü yayınında anlatmış. Ben bunu daha önce de söyledim Sefa. Ben 29 yıllık meslek hayatımda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla bil bakalım kaç kere röportaj yapabildim. Yani bunu yüzlerce defa açıkladığım için yani bütün chat'teki tüm dostlarımız zaten biliyorlardır. Bakalım, bilin bakalım ben, evet teşekkür ederim. Onun için mesele linçse eğer benim hangi medya gruplarından, hangi CHP'liler tarafından nasıl attırılmaya çalışıldığımı ben biliyorum mesela.
Onun için bu helalleşme işleri, bu işte efendim linç işleri falan sadece bir mahallenin işi zannediyorsak yanılıyoruz. Ben onu da yaşadım. Hepsini yaşadım. Yani bu meslekte maşallah hepsini gördük geçirdik yani. Nevzat Çelik de demiş ki Özgür Özel'in Taha Hüseyin Karagöz adlı insan formuna bürünmüş trolü makamında kabul etmesini anlamaya çalışmam. Çünkü midem kaldırmaz. CHP'ye neler oluyor yazıklar olsun demiş. Alican Uludağ, o da çok değerli bir gazeteci dostumdur. O da çok sinirlenmiş. Demiş ki Taha Hüseyin Karagöz'ün İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Gümüşel'in 6 yaşındaki kızıyla ilgili tweetini de mi unuttunuz yoksa diye sormuş. Haklıdır. Bir de bir avukat beyefendi, o da çok sinirlenmiş. Fatih Koparan, Özgür Özel'in Taha Hüseyin Karagöz'den sonra makamında kabul etmesi muhtemel olan AK Partililer tam liste diye bir şey paylaşmış. Evet, bu tartışma bence tabii ki de kamuoyunun yapması gereken bir tartışma. İnanın bana, ben yani bazen şöyle düşünürüm. Toplum hep en ünlüyü, en şöhretliyi, en zengini, en çok sesi çıkanı sever, onu alkışlar ve onu takdir eder. Ama hayır öyle değil, hayat öyle değil. Sokağa çıktığınız zaman görüyorsunuz yani. Onu görüyorsunuz. Onun için toplumun kanaati değerlidir. Siyasetçiler herkesle görüşür. Gazeteciler herkesi ziyaret eder. Herkes herkesle görüşür. Bunda bir beis görmüyorum. Ama zaten sizin yapıp ettikleriniz, hayatta neye evet dediğiniz ve neye hayır dediğinizi sizi hakikaten takip eden insanlar ciddi şekilde değerlendirirler, bir kanaat oluştururlar. O kanaatte kimsenin empozesi, kimsenin zorla bir algısı çalışmaz. O kanaatte sadece toplumun vicdanı çalışır ve orada sizi bir yere koyarlar, bir yerde değerlendirirler. Çoğu zaman da haklıdırlar. Onun için o kanaati isterseniz kamuoyuna bırakalım. Ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Geçmişte de yaşandı bunlar. Nagihan Alçı İmamoğlu'nun gezisine katıldığında hatırlayacaksınız. İmamoğlu'nun ekibindeki isimler ve kendisi de vız gelir tırıs gider. Bir avuç şizofrenin yazıp çizdiklerine işte efendim aldıracak değiliz diye açıklama yapmışlardı. Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu dönemde bir CHP belgeseli çekildi. CHP belgeseli. İçinde en çok konuşan kişi Nagihan Alçı. Aynı belgeselde Murat Yetkin de var. Evet, bunlar oldu yani. Bunlar oldu ve olmaya da devam edecek. Bunlar olmaya da devam edecek. Kim kiminle görüşsün meselesini o yüzden biz isterseniz siyasetin dinamiklerine bırakalım. İşte mesela CNK diyor ki Nagihan Taha'nın yanında melek sayılır. O da sizin kanaatiniz mesela. Neye göre değerlendireceğiz? Bir troll metre mi var? Yani ona göre mi değerlendireceğiz? Yani bana sorarsanız yani neyse.
Yani bir de böyle sabahtan akşama mesela herkesi trollmetreyle değerlendiren ve kendileri yani kendilerine de ilgili neyse ben bir yorum da yapmayayım ama sabahtan akşama yayın açıp işte efendim o kişi şöyle, bu kişi böyle, o kişi şunu yaptı, bu kişi bunu yaptı. Ya arkadaşlar içiniz mi yok ya? İşiniz mi yok sizin yani? İşiniz mi yok? Yani zaten toplumun kanaati oluşmuş, insanların kayıtları orada. Bak demin gösterdim Taraf Gazetesi'nin attığı manşetler orada duruyor. Değiştirebilir misin? Silebilir misin bunu? Hayır. Geçmiş olsun. İnsanlar öldü ya o manşetler yüzünden. Bu unutulur mu? Unutulmaz. Bunlar yani onun için bunlar Sena'ya gitmiştir diye düşünüyorum. Bu meseleleri oraya bırakalım. Ama ilginç görüşmeler oluyor Ankara'da. O kesin. Bakın Turhan Çömez. Çok önemli bir AK Partili. AK Parti'nin kurucu kadrosunda. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o kadar yakını, o kadar yakını ki özel kalem müdürü, özel doktoru. Bir dönem Erdoğan'ın her şeyi ama her şeyi idi. Yani o kadar yakınındaki isimdi Turhan Çömez. Arkasından uzun yıllar bir İngiltere macerası var malumunuz. Ve sonra da İYİ Parti'de siyaset yapmaya devam ediyor. Döndü Türkiye'ye, kendisiyle ilgili dosyalar kapandı, unutuldu, geçmişte kaldı. Ve Turhan Çömez İYİ Parti'nin grup başkan vekili oldu en son. Bakın kimle görüşmüş Ankara'da. Soruyorum size, Ahmet Necdet Sezer kiminle görüşüyor ki? Turhan Çömez'le görüşmüş. Ahmet Necdet Sezer çok az kişiyle görüşüyor biliyorsunuz. Turhan Çömez'le görüşmüş. Ya. Onun için bu siyaset, gazetecilik, insanlar birbiriyle görüşür, insanlar birbirleriyle konuşur, birbirleriyle randevulaşır ayrı mesele. Günün sonunda ne yaptın, ne yaptın ona bakarsın. Çizgiyi çektiğinde neye evet dedin, neye hayır dedin. Siyasetçi için de gazeteci için de geçerli. Yoksa medeni şeylerde, yani Özgür Özel bugün açıklama yapmış. Ne yapsın demiş. Ne yapayım demiş, kapıdan mı kovsaydım? Yani adam da haklı. Yani Taha ile bir randevulaşmışlar, bir şey yapmışlar. Ne yapsın yani? Kapıdan mı kovsun? Gerçi bugün Taha Hüseyin Karagöz Ekol TV'nin yayınına katıldı ve başka bir bilgi verdi. Yani öyle tesadüfen geçiyordum uğradım demiyor. 23 Nisan resepsiyonunda karşılaştık. Bir gün geleyim dedim. Sonra da özel kalemden uygun bir zamanını buldum. Anlatsın, kendi anlatsın.
Salondan çıktığı sırada karşılaştık. Hatta yanında da Muhammed Bey vardı. Muhammed Emin Akbaşoğlu, AK Parti Grup Başkan Vekili. Sayın Cumhurbaşkanı'yla tam çay içmeye giderlerken gelişti bu görüşme. Taha'cığım nasılsın dedi. İyiyim Sayın Genel Başkanım, siz nasılsınız dedim. İyiyim dedi. Ben bayramda ya bu bayramlar değil midir Zeliha Hanım? Yani küslerin barıştığı, ne bileyim işte her şeyin kenara koyup bayramlaştığı.
Yani burada konu şöyle mi aslında, şunu anlamaya çalışıyorum bak.
Çok çok özür dilerim. Bir tamamlayayım, bir tamamlayayım, bir tamamlayayım, bir tamamlayayım.
Tabii tabii tabii, buyurun buyurun.
Neden sizle görüştü veya başkasıyla görüp görüşmesini bilmiyorum.
Yok yok, başka bir şey söyleyecek.
Ben bayramda benimle siyasi noktada aynı noktada olan olmayan ama hukukum olan herkese bayramlaşırım.
Buyurun.
Buna Sayın Özel de dahil.
Evet.
Bayramda da daha önceki bayramlarda görüştüğümüz gibi, bu arada Sayın Özel'le görüşmüyorum ben sadece. İYİ Parti'den de, Cumhuriyet Halk Partisi'nden de, yakın zamana kadar Yeniden Refah'tan da, Gelecek'ten de, Deva'dan da pek çok isimle görüşüyoruz. Ya biz bu insanlarla oturup kahve içiyoruz, şey içiyoruz. Siz de yılların gazetecisiniz yani ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız.
Tam orada dedi ki bayramda dedi notunu aldım ama dedi bir ameliyat geçirmiştim. Dönemedim. Teşekkür ederim dedi mesajın için. Ben de hayırlı olsun için bayramınızı kutlamak ve yeniden bir hayırlı olsun demek için aramıştım dedim.
Hı hı.
O zaman dedi en kısa sürede görüşelim dedi. Ben de dedim ki o zaman randevu talep ediyorum dedim. Tamam dedi. Böylelikle gelişti. Benim de salı günü Ankara'da AK Parti ve İYİ Partili bir randevum vardı. Ve gitmeden önce de kendilerinden randevu talep ettim. İncelik gösterdiler. Kabul ettiler. Bir de bir davetiye takdim ettim kendime. Gayet nezaket sınırları içerisinde. Siyasetteki yumuşamayı da çok güzel mesajlar vererek irdelendiği böyle 15-20 dakikalık gayet bir görüşme gerçekleşti.
Peki şimdi şöyle
Videonun hızını ben ayarlamadım. Kendileri bu şekilde paylaşmışlar. Herhalde bütün açıklama hani kısaca bir şekilde bir video sığsın diye bizzat Taha Hüseyin Karagöz paylaşmış. Ondan aldım videoyu, oradan yayınladım arkadaşlar. Evet, durum bu. Bu görüşme trafiği içerisindeki durum bu. Dediğim gibi yani herkes herkesle görüşür, herkes herkese sorusunu sorar, herkes herkesle randevulaşabilir. Bunda bir beis görmüyorum. Ama günün sonunda ne yapıyorsun? Siyasetçi olarak ne yaptın? Gazeteci olarak ne yaptın? Bu önemli. Bunlar kayda geçiyor çünkü. Verdiğin fotoğraf veya da verdiğin randevu değil. Günün sonunda bu halkın sorununu çözmek için ne yaptın? Bak kaç saattir anlatıyoruz. Ekonomiyi anlatıyoruz, adaleti anlatıyoruz, hukuku anlatıyoruz, eğitimi anlatıyoruz. Buralarda siyasetçi dediğin adam onun için seçilip geliyor. Yoksa sen de git özel sektörde bir iş bul, çalış. Nedir yani? Zaten Eczacılar Odası Başkanıydı Sayın Özgür Özel. Aç bir eczane, değil mi? Esnaf ol, sen de çalış yani. Ne güzel. Tek sorumluluğun kendine. Öyle değil. Siyasetçi olarak oraya geldiysen bütün siyasi partiler ve temsilciler için söylüyorum. Bir iş yapmak için geldin demektir. Sen seçtin. Kimse seni zorla oraya getirmedi. Günün sonunda bu kalır hafızada, hatırada. Bir şeyleri başarabilirsen, gerçekten çözebilirsen toplumun sorunlarını bu kalır. Bunlar yani evet. Toplumun kanaati bellidir zaten. Toplum verir notunu, o da öyle kolay kolay değişmez. Bu sıkıcı Ankara ve